Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün inşallah misafirlik adabını konuşalım. Misafirlik dinimizde sevap kazandıran güzel bir davranıştır. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yukrim dayfeh. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Kur'an-ı Kerim'de çok güzel böyle misafirlik adabı anlatılan kıssalar var. Mesela ilk aklıma gelen Hazreti İbrahim'in kendisine güzel erkekler suretinde gelen meleklere hemen hoş geldiniz dedikten sonra hemen bir aşağı inip buzağı kesip kızartıp önlerine sofraya konması gibi. Buzağı kebabı kızartması. <laughs> Misafirine güzel bir ikram. Efendim Hazreti Şuayb'ın Hazreti Musa'yı böyle güzelce karşılaması vesaire kıssalar vardır. Değerli kardeşlerim, e, misafirlik adabında, adab-ı muaşeret, görgü kurallarında ev sahibinin uyması gereken bazı görgü kuralları var. Misafirin uyması gereken bazı görgü kuralları var. Önce ev sahibinden başlayalım inşallah. Ev sahibi misafiri karşılarken değerli kardeşlerim, giyimine, kuşamına ve tavırlarına, sözlerine çok dikkat eder. Misafiri kapıda karşılar. Nazik bir şekilde içeriye davet eder. Ve kılık kıyafetini de özen gösterir dedik. Pijamayla, ev kıyafetiyle misafir değil. Misafiri, gerçi misafirin durumuna göre bu değişebilir. Böyle e, tabii görülen e, bir kıyafet ile karşılaması lazımdır. Böyle e, çorapsız diyeceğim, şimdi komik olacak. İnsanlar şortla gezerken bir çorapsız gezebiliyoruz. Çorabı geçen bir misafir gelmişti. Ayaklarımda ödem ve varis var, yanıyor. Dedim bağışlayın, özür dilerim sizden. Ayağımda böyle bir rahatsızlık var. Çorapsızlığımı hoş görün. Aman hocam dediler. Hakikaten kıyafetimize dikkat etmekimiz lazım yani. Bazı evlere giriyoruz. E, hoş geldin diyorlar ve yanımıza oturuyorlar. Eşofmanla, pijamayla. Asla ve kat'a yapmamamız gereken bir şeydir. Değerli kardeşlerim, bir eve giderken artık randevuyla gitmek lazım. Kapıyı çalarken evde müsaitse buyurun derlerse girmek. Yoksa üç defa kapı açılmazsa üç defa çaldıktan sonra dönüp gitmemiz lazım. Kapıyı çaldığımızda da yönümüzü efendim sağa sola ya da arkaya dönmemiz lazım ki kapı açıldığında e, içerideki ahvali, namahremi veya görülmesini hoş karşılamayan şeyleri görmeyelim, tedbirli olsunlar diye.
Bize hoş geldin derler, selam veririz, içeri gireriz. Böylece randevu alırsak insanlar da misafirliğe hazırlanırlar. Bir alimden bahsediyorlardı. Çok yaşlı bir insan, aynı zamanda prostat hastası. Efendim, yaşlılığıyla beraber hastalığı giyimine ve kuşamına dikkat etmesi gerekiyor. Alim olduğu için de etrafındaki insanlar ziyaret edip bir şeyler öğrenmek ve hayır duasını almak istiyorlar. Hizmet edeni diyor ki, her misafir geldiğinde yeniden o elbiselerini giyer bin bir zahmetle. Çünkü e, prostat hastası olduğu için bir kısım sıkıntıları var. Yeniden elbiselerini giyer, en güzel elbiselerini misafirini öyle karşılar diyor. Sonra gider, yatacak, tekrar uzanacak, o elbiselere soyunur. Bir misafir geldiği zaman tekrar aynı şekilde bir merasimle giyinir diyor. E değerli kardeşlerim, bir insanın işte evladı gelir, ona hoş geldin dersiniz veya e, babasının evine gidiyordur, babası da hoş görüyorsa hadi diyelim ama böyle misafiri hmm, pijamayla karşılamak, eşofmanla karşılamak, şortla karşılamak edebe aykırı olur. E, Adab-ı muaşerete terstir. Dikkat etmemiz gerekir. Misafire güler yüz, tatlı dil ve yumuşak bir sesle selamını almalıyız. Önce o vermiş ise. Misafirin daima efendim sözlerine dikkat edilir. E, yüz tebessüm ile doludur ve konuşulurken de yumuşak konuşulur. Yoksa misafir acaba rahatsız mı ettim diye diken üstünde oturur. Tebessümüke fi vecihi ahike sadaka. Bir Müslümanın din kardeşinin yüzüne tebessüm etmesi, tatlı dil, güler yüz göstermesi sadakadır. Yani cebinizden para alıp muhtaçlara dağıtıyor gibi sevap kazanırsınız. Bazen öyle olur ki sadakaya ihtiyacınız olmaz ama güler yüze ihtiyacınız olur. O yüzden Müslümanlarla konuşurken güler yüzlü olmak lazım. Güler yüzlü olmak başka bir şey, kahkaha başka bir şey. Oturup misafirlikte efendim e, sohbet ederken de kahkaha atmamak lazım. Kahkaha ağzın açılması ve içinde ne varsa gözükmesidir. Bundan kaçınmamız lazım. Peygamberimiz e, gülerdi, yani tebessüm ederdi ama kahkaha atmazdı. Değerli kardeşlerim, bazen oluyor çok komik olaylar olur ya da birisi bir fıkra atar, gayri ihtiyarı kahkaha atarsınız. İşte o zaman ağzı kapatmak ve gülmeniz gittikten sonra da Estağfirullahal azim demek güzel olur yani.
Yani inne kesrete dihk var ya, çok gülmek tümitül kalp, kalbi öldürür diyor Peygamberimiz. O da şeytandan bir iştir. Ama misafirimize güler yüz, tatlı dil, yumuşak ses asla vakatla ihmal edilmez. Özellikle misafire karşı. Çünkü efendim e, misafirin karşısında kaşlar çatılır ya da surat asılır ya da sıkıntılı bir vaziyete girerse misafir bundan çok rahatsız olur. O yüzden bazı insanlar elinde cenaze olur, çocuğu ölür. Misafirin haberi olmazmış. Böyle insanlardan bahsediyorlar. Büyük bir musibeti var fakat içeride kalır, o kapıyı açtığı zaman Müslümana güler yüz, tatlı dil, ikramlarını yapar adam gider. Sonra derler ki ya falanın işte bir musibeti var. Allah Allah, ben demin yanından geldim hiç hissetmedim de. Ettirmezler güzel insanlar. Misafirin istirahat etmesi için, rahat etmesi için efendim e, bu işe çok dikkat ederler. Bir de değerli kardeşlerim, misafir yalnız bırakılmaz. Ancak işte çay gelecek, kahve gelecek, evde hizmet edecek başka birisi yoksa, bu işler kendisine düşmüşse müsaade alarak gider gelir, mümkün mertebe efendim hizmetleri yapar ama misafiri evde yalnız bırakmamak icap eder. Misafiri bekletene kadar uzun sürede yanlarından ayrılmaması lazım. Yani bir ikram yapacağız. Evet, Peygamberimiz buyuruyorlar, eve gelen misafire bir şeyler ikram etmek lazım. Yok. Yoksa bir bardak su verirsiniz ya. Bir elma, bir hıyar, bir şeker. Efendim benzeri bir şey, evde var olan bir şey yeter yani. Bir şey ikram. Bir bardak ayran ikramdır mesela. E siz böyle oturun da ben bir bakkala gidip geleyim. Gerek yok çünkü uzun uzun ayrılmak zorundasın. Yani markete gidip gelene kadar misafir orada yalnız kalacak. Gerekmez ki. Misafire maddi durumu sıkıntı vermeyecek biçimde ikram yapmak lazım. Tekellüfsüz. Mesela e, yemek mi verecek? Yemek daha çok tabii eskiden köylerimizde böyle arabalar yoktu. E, bizim köylerde diyelim ki işte Maraş'tan Andırın'a gidecek, sıra gidecek bir adam bir günde kalkıp yetişemez. Köyün birinde mutlaka yatması lazım. Yol boyu köyler bunu bildikleri için herkes misafir kabul eder.
Misafire kapıları açıktır daima yani. Şimdi yatılı misafir kalmadı. Yemeğe arkadaşlar davet de geliyorlar zaten. Bir yemek vermek istersiniz, ziyafet vermek istersiniz, siz davet edersiniz. Yani o ziyafet daveti ayrıca kendi bölümünde konuşalım ama onun durumu ayrı. Misafire eskiden aç mısınız, tok musunuz demezlerdi. Neden? Çünkü diyelim ki Maraş'tan çıktı, Andırın'a gidecek ya da dediğimiz gibi sıra gidecek. Yol boyunda lokanta yok ki o zaman. Saatlerdir yol yürümüş bir adam gelmiş evine misafir, aç mısın denmez ki, zaten açtır. Ona hemen e, yemek çıkarılır. Ne varsa kolay da ilk bir yemek çıkarılır. Sonra insanlar akşamleyin ya da öğün vakti ayrıca yemek çıkarırlar. Biz bunu birçok köylerde gittik. İrşad için bazen köylere gidiyoruz. Varır varmaz hemen oturduğumuzda aniden işte bir çayla beraber yumurta pişirmişler, zeytin, peynir, ekmek bir şeyler getiriyorlar. E, şununla diyorlar idare edin. Akşama da ayrı bir yemek çıkarıyorlar. Fakat değerli kardeşlerim, şimdi bu da kayboldu. Olması da normal. Yani e, misafire aç mısın diye sormak da ayıp olmaz. Neden? Çünkü herkesin altında arabası var. Yola çıktığı zaman gitmek istediği yere ulaşıyor. Yani nereye giderseniz gidin, hangi şehirler arası yolda bile üç saatte, dört saatte yolculuğu bitiriyorsunuz yani. E, lokantalar da çok eskisi gibi değil. İstediğiniz yerde durur, yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Ama siz yine de misafire bir yemek çıkaracaksanız tekellüfsüz olması lazım. Çünkü tekellüf olursa, bütçe zorlanırsa, geçim sıkıntısı çekilirse ikinci bir misafiri davet etmek zorlaşır. Rahmetli dedem diyor, bizim köyde Darendeli Abdullah Efendi gibi büyük bir alim ve veli kişi, Cumhuriyet, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal etmiş alimlerden öğretmenlik yapmış. Sırf şehirde işte o e, yeni düzenin memurları, öğretmenleri mecbur ettiği bir kısım törenlere falan katılmamak için köyde öğretmenliği tercih etmiş. Efendim e, ve takip altında, onun için ciddi de bir insan, alim de bir insan, ağırbaşlı, çok vakur bir insan, elini öpüp duasını almak bize nasip oldu elhamdülillah. Babamın da öğretmenidir yani. Dedem bunu tanımış. Sohbetinden istifade etmiş. O da açılmış. Herkese açılmazken dedem açılmış. Dedem akşam yemeğe davet ediyor, gelmez. Davet ediyor, gelmez. Bir gün demiş ki efendi, yani bizi köylü diye hor hakir mi görüyorsunuz? Davet ediyor, gel. Hayır demiş. Ondan gelmiyorum. Hüseyin'im demiş. <laughs> Ya neden gelmiyorsunuz efendim? Ben çok arzu ediyorum demiş. Ben şimdi size gelsem, muallim efendi evime geliyor diye bir aylık masrafını yaparsın demiş. Yazık değil mi sana? Sen köyde geçimi dar bir gariban insansın. Bir aylık masrafını muallim gelecek diye bana yaparsın. Olmaz. Eğer söz verirsen sen her gün akşam ne yiyorsan bana da onu yedirmeye seve seve gelirim demiş. Peki efendi söz dedim diyor. İşime gelmedi ama gelsin diye söz verdim böyle falan. Yani <clears throat> yemek işlerinde de ikramlarda da e, tekellüfsüz olmak lazım. Zorlamaya gitmemek lazım değerli kardeşlerim. Yemeği de çok sessiz bir şekilde hazırlamaya dikkat etmek gerekir. Yani misafire zahmet verdiği hissini asla ihsas ettirmeyecek. Yemeği de buyurur musunuz lütfen şeklinde tatlı dille, yumuşak sözlerle e, takdim etmek ve beraber oturup yemek lazım. Misafirin yemek esnasında varsa istekleri yerine getirilir. Yoksa yani e, memnuniyetleri artırılmalı. E, çok da yemesi için ısrar edilmemeli. Yani misafir terk ediyse e, yemez misiniz lütfen biraz daha diye e, teşvik edilebilir. Ama üçten fazlası da artık e, ısrara girer ki o da zahmet verir. Bandırmalı Ali Efendi diye bir insanın e, bir gün bir hayatıyla alakalı yazıdan okuyordum. Daha doğrusu birkaç tanıdık insan onu ziyarete gitmiş, döndüklerinde bir yazı kaleme almışlar. Bu Muhammed Esad Erbili Hazretleri Kuddise Sırrı Menemen şehidinin işte babasıyla beraber oradan gelen bir zat-ı muhterem imiş. Efendim, biz tanımıyorduk. Bandırma'da olduğum sırada öğretmen olarak oraya hizmet içi eğitim kursuna katılmıştım milli eğitimin. E, bilseydim gider elini öperdim ben de ziyaretinde. E, bilemiyorduk. Sonradan öğrendik tabi. Efendim, arkadaşlar diyorlar ki işte biz İstanbul'dan ziyaretlerine gittik. Bizi güler yüz tatlı dille karşıladılar. O misafir odaları, haramlık, selamlık tabi onlar da. Sonra bir yemek çıkarttılar. Güzel bir pilav gelmişti. Biz biraz yedik. Efendim bize yiyin dedi diyor. Efendim doyduk dedim diyor. Doysanız da biraz yemeniz lazım. Niye? E çünkü diyor, şimdi siz bu yemeği yemezseniz e, Yengeniz üzülür, e, beğenmediler, aç kaldılar diye üç gün ağlar. Ben çok sıkıntı çekerim demiş. Peki efendim <laughs> demişler. Böyle yiyelim bari demişler. <laughs> Karınları tok ama yine de yemeğe devam etmişler. Efendim yemek bitmek üzereyken şimdi durun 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 demişler. Neden efendim <laughs> demişler, siz yediyorsunuz bu kadarcık kalsın demiş tabii. Kalsın ama niye demişler. Şimdi yengeniz hepsini bitirirseniz eyvah doymamış bunlar, ben az göndermişim diye üç gün ağlar. Yine zahmetini ben çekerim deyince biz güldük diyor yani. Yemeği öyle bıraktık diyor. Değerli kardeşlerim, misafirin önünden, artığından sual da sorulmaz, hesaba da çekilmez. Helal olur o. İşte ev halkına da o yemekten yedirmek lazım. Misafirin artığı şifa olur inşallah. Artıklar dökülmez de eskiden. Dökmeyelim yine biz inşallah. Misafire hizmet ev sahibi veya hizmetçisi tarafından bizzat yapılır. Ev sahibinin bizzat hizmet etmesi misafirlerine ayrı bir ikramdır. O yüzden birçok yerde bakıyoruz, yaşlı başlı insanlar mesela çay kahve geliyor. Gençlerden bir tanesi fırlıyor. Efendim ben dağıtayım müsaade ederseniz diye. Efendim bu siz benim misafirimsiniz oturun diye dağıtıyorlar. Doğrusu ben de talebelerim gelirse hocam ben dağıtayım diye, hay Allah senden razı olsun buyur dağıt diye ona da ikram ediyorum. O da hizmet etmenin sevincini, memnuniyetini yaşıyor ve varsın o da onun hazzını yaşasın. Değerli kardeşlerim, e, hizmet güzeldir. Öğrenmek lazım. Sevaptır. Kimsenin sevabına da mani olmamak lazım. Malum Peygamberimiz Seyyidül Kavmi Hadimuhum diyor. Kavmin efendisi hizmet edenedir. Dolayısıyla hizmet etmek başka bir şey. Şimdi biz e, patron olabiliriz, öğretmen olabiliriz. Efendim iş yerimizde de kalmıştır bunlar. Evimizde insanlarla sıradanız ve bize mütevazilik ve hizmet yakışır. Biz hizmet etmekliğimiz gelir. Misafir gece yatacaksa ona yatmazdan önce kıbleyi göstermek lazım. İşte abdest tazeleyecek yerlerini göstermek lazım. Misafiri ağırladıktan sonra uğurlarken de güler yüzle ve e, tatlı dille uğurlamak iyi olur değerli kardeşlerim. Misafirin de uyması gereken kurallar var. Yani her şeyden önce geleceği zamanı önceden.
Güzel bir şey yok. Eskisi gibi değil artık. Ee, başta telefonu